Babam demir yolları bakım atölyesinde şefti. Evine, işine bağlı iyi bir insandı. Annemin ölümünden sonra yıkılıverdi. Asabi, öfkeli, aksi bir adam oldu. Sanki birdenbire yaşlandı da. Her gün biraz daha çöktü. İçkiye verdi kendini. Geçen sene işinden de atılınca kahroldu. Kardeşime de bana da cehennem hayatı yaşatmaya başladı. Ne sabrım ne ümidim kaldı artık. Başımın çaresine bakmaya, hiç değilse kendimi kurtarmaya mecburum. Babama bir şey olmasından korkuyorum. Kardeşimin kötü olmasından korkuyorum. Ama hiçbir çarem yok. Evden ayrılacağım, iki gündür yer arıyorum. Ah, affedersiniz, hiç anlatmamalıydım. Ama öyle ısrar ettiniz ki... Bir de açılabileceğim, derdimi dökeceğim hiç kimsem yoktu.
İstersen eğer kabul edersen bundan sonra ben varım.